Bu programda inşallah. Bir gerçeği hatırlatmak istiyorum değerli arkadaşlar. İl Milli Eğitim Müdürümüzün yönlendirmesi ve talimatlarıyla öğrencilerimizle bazen yüz yüze olamasa da imkanlar ölçüsünde yüz yüze de oluyoruz. Sürekli İl Milli Eğitim Müdürümüz okul ziyaretleri de yapıyor. Özellikle yüz yüze eğitimin başlamasıyla beraber. Olamasak da e, takip ediyorsunuzdur tahmin ediyorum. Zoom üzerinden e, çevrim içi olarak çok fazla etkinlik yapıyoruz Milli Eğitim Müdürlüğü olarak. Ben İl Milli Eğitim Müdürümüze de bu konuda teşekkür ediyorum ve açılış konuşmalarını yapmak üzere İl Milli Eğitim Müdürümüz Sayın Nevzat Akbaş Bey'i davetle arz ediyorum. Buyurun Sayın Müdürüm.
Evet, Erdal Bey çok teşekkür ediyorum. Ee, Şube Müdürümüz Adnan Bey, Mebbis görevlimiz Yalçın Bey, yine hocamız Elif Nur Elmacı. Ben kendilerine çok teşekkür ediyorum. Sevgili öğrenciler, hepinize kolay gelsin diyorum. Özellikle L G S sınavına gireceksiniz. Ee, bu konuda sizlere destek vermek istiyoruz. Özellikle Elif Nur Elmacı hocam bu konuda uzman. Ben o alana girmek istemiyorum ama Erdal Bey de bizim yaptığımız faaliyetleri kısaca özetledi. Gerçekten bu süreçte bizler de özellikle uzaktan e, faaliyetlerimize devam ediyoruz. Fakat e, Mart ayından beri devam eden bir salgın süreci var ve bu salgın sürecinde de e, en çok etkilenen e, bakanlıklardan bir tanesi de Milli Eğitim Bakanlığımız. Sağlık Bakanlığımız mutlaka en çok etkilenen bakanlık ama e, ikinci aşamada bizim bakanlığımız geliyor. E, uzaktan eğitimin zorluğunu biliyoruz. Yani hem öğretmenlerimiz, hem velilerimiz, hem öğrencilerimiz e, bunun sıkıntısını uzun süreden beri yaşıyor. Verimliliğiyle ilgili ben konuya girmek istemiyorum uzaktan eğitimin ama e, yüz yüze eğitimin başlamasıyla beraber bizler okullarda o heyecanı efendim gördük. Sayın Valimizle okulları geziyoruz. Okullarda özellikle sekiz sınıf öğrencilerimizi ziyaret ediyoruz. Onların duygularını, düşüncelerini alıyoruz. E, bu bizim açımızdan çok önemli. Ve gezdiğimiz sınıflarda da çocuklarımız, öğrencilerimiz, sekiz sınıf öğrencilerimiz e, durumdan memnunlar. Özellikle biz D Y K kurslarımızı açtık. Şu anda okullarımızda hem hafta içi hem, hem hafta sonu destekleme yetiştirme kurslarımız devam ediyor. Uzun süreden beri devam eden bu kurslar bunlar. E, bizim önceliğimiz e, şu anda yüz yüze eğitimle ilgili sekiz ve on ikinci sınıflar. Ee, özellikle sekizinci sınıflar L G S sınavına, gire-, sınavına gireceğinden dolayı da e, İl Milli Eğitim Müdürlüğü'ndeki yöneticilerimizle beraber, abilerinizle beraber, öğretmenlerinizle beraber sizler için neler yapabiliriz, hangi katkılar yapabiliriz diye düşünüyoruz, istişare ediyoruz, katkı yapmaya çalışıyoruz.
Evet.
Ee, tabii ki sizler de biliyorsunuz e, Karabük ilimizin L G S sınavında çok ciddi bir başarısı var. E, yani Türkiye genelinde yapılan sıralamalarda ilk beş il arasında yer alan bir iliz. Her sene bu mutluluğu biz tadıyoruz. E, tahmin ediyorum bu sene de sizlerin desteğiyle, gayretiyle, çalışmasıyla, hatta bu akşam yapacağımız bu motivasyon semineriyle beraber daha da iyi bir noktada olacağımızı düşünüyorum. E, hepinize kolaylıklar diliyorum. Her bir efendim evimiz okul haline geldi. Her bir oda sınıf haline geldi. Her bir veli öğretmen haline geldi uzaktan eğitimde. Ama hamdolsun uzaktan eğitimi biraz aralayarak e, az da olsa haftada iki gün, üç gün, dört gün bazı sınıflar düzeyinde değişiyor biliyorsunuz. Yüz yüze eğitime başladık. Öğretmenlerimiz e, moralli, öğrencilerimize her türlü desteği vermeye hazırlar. Bu anlamda da ben sizlere kolaylıklar diliyorum. İnşallah gireceğiniz sınavda hem kendiniz açısından hem ilimiz açısından en güzel sonucu elde edeceğinizi düşünüyorum. E, hepinize kolay gelsin diyorum inşallah.
Sayın Müdürüm, sizlere çok teşekkür ediyoruz. E, lütfederseniz e, siz de buradayken, öğrencilerimiz de e, canlı olarak karşı karşıyayken, eğer öğrencilerimizin, e, hocamı biraz bekletmiş olacağız ama öğrencilerimizin size özellikle bir Milli Eğitim Müdürü'ne özellikle e, sormalarını istedikleri sorular var ise onları da kısaca almak isteriz. Evet değerli arkadaşlar, Sayın Müdürümüz e, burada karşımızda. E, var mı Sayın Müdürümüze özellikle kafasına takılan efendim sınavla alakalı ya da eğitim öğretimle alakalı e, sorusu olan arkadaşım var ise buyursun. Parmak kaldırabiliriz arkadaşlar. El kaldırma butonunu kullanarak biz söz verelim inşallah. Evet, e, Arda Aktar, e, Şehit Cevdet Çay Ortaokulu. Buyur Arda.
Evet, e, benim şöyle bir sorum var. Okulların e, açı yani okulların kapanma dönemi iki Temmuz'a ertelendiği e, ertelendiği için L G S'nin tarihi ne olacak?
Evet. L G S sınav tarihinde bir değişiklik söz konusu değil. Ee, Sayın Bakanımız bir açıklama yaptı. Okullarımız iki Temmuz'a kadar açık olacak diye. E, bu açıklamayı yaparken de iki Temmuz'a kadar devam etmek isteyen, yüzde devam etmek isteyen öğrencilerimiz olursa devam edecekler. Ama ben devam etmek istemiyorum, yani bu yüz yüze eğitimde, e, online eğitimle veya uzaktan eğitimle devam edeceğim diyen velilerimiz yine dilekçe verecekler. E, onları da zorlamayacağız. Ama sınav tarihimiz belli şu anda.
Evet, Arda'ya teşekkür ediyoruz.
Tamam, teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz Arda. Başarılar diliyoruz. Var mı değerli arkadaşlar başka sorusu olan? Evet Sayın Müdürüm, bu, bu kadar herhalde sorular. En fazla e, merak edilen konu buymuş.
Evet.
Biz e, çok teşekkür ediyoruz efendim. Lütfettiniz, bu seminere e, açılış konuşmasını yaptınız. Teşekkür ediyoruz Sayın Müdürüm. Ben müsaadelerinizle e, sınav kaygısı ve motivasyon seminerimizi e, Sayın Hocam e, Elif Nur e, Elif Nur Elmacı hanımefendi ile devam etmek istiyoruz. Sayın Hocam buyurun.
Teşekkür ederim müdürüm. Öncelikle hepinize merhaba, hayırlı akşamlar diliyorum. Ben Elif Nur Elmacı, Hoca Ahmet Yesevi İmam Hatip Ortaokulu psikolojik danışmanıyım. Gazi Üniversitesi Rehberlik ve Psikolojik Danışmanlık mezunuyum. Konya Selçuk Üniversitesi'nde de Rehberlik ve Psikolojik Danışmanlık bölümünde yüksek lisansımı tamamladım. Ben de sizler gibi Karabük çocuğuyum, Karabüklüyüm. Meslekte on altıncı yılım. Bugün sizlerle sınav kaygısı ve motivasyonla ilgili bir paylaşımda bulunacağız inşallah. Ekran paylaşımı görünüyor mu şimdi hocam?
Problem yok hocam. Gayet güzel.
Tamam.
Görünüyor hocam.
Evet, öncelikle sınav kaygısından başlamak istiyorum. Sınav kaygısı nedir? Ee, sınav kaygısında e, biz neler yaşarız? Bu gibi konularda bugün e, inşallah devam edeceğiz. E, sınav kaygısı bir sınav öncesinde, sınav sırasında e, veya sonrasında duyulan endişe ve rahatsızlık hissidir. E, sınav öncesinde öğrenilen bilgilerin sınav sırasında açığa çıkarılmasına engel olan ve öğrencinin sınav anında potansiyelini tam olarak kullanmasını engelleyip başarıyı düşüren yoğun bir kaygı durumu olarak biz bunu tanımlayabiliriz. Her yaş grubundan öğrencinin yaşadığı bir problemdir. Fakat aşılamayacak bir durum değildir. Evet, sınav kaygısı gerekli midir? Sınav kaygısı tabii ki gerekli ve faydalı olabilir. Öğrenciyi motive edebilir, öğrenmeye yine bizleri teşvik edebilir. Evet, kaygı düzeyi başarıyı nasıl etkiler? Tabii ki bir başarıyı etkileme durumu var. Düşük kaygıya baktığımız zaman çalışma ve motivasyonumuz düşük olur, başarımız düşer. Normal kaygıda ise motivasyon ve dikkatiniz yüksek olur, başarı yükselir. Yüksek kaygıda ise dikkat ve odaklanma sorunu yaşarsınız, başarı düz, düşer. Bizim burada sizlerden istediğimiz normal kaygı düzeyinde kaygınızı tutabilmeniz.
Evet, sınav kaygısının belirtilerine baktığımız zaman zihinsel, fiziksel, duygusal ve davranışsal belirtiler karşımıza çıkıyor. Yine sınav kaygısı ve yaşanılan duygulara baktığımızda bizlerde sınav kaygısı zamanında öfke ve kızgınlık olabilir, huzursuzluk, korku, ümitsizlik, e, mahcup olma, yine utangaçlık, hayal kırıklığı yaşanabilir. Evet, tabii ki sınav kaygısının fiziksel belirtileri de mevcut. Ellerin terlemesi, karın ağrısı, mide bulantısı, hızlı nefes alıp verme, kalp çarpıntısı, titreme, sık idrara çıkma, ağız kuruluğu olarak karşımıza çıkıyor. Yine yüksek kaygının bilişsel belirtileri, yine odaklanmada problemlerin yaşanması, dikkatin dağılması, iyi bildiklerinizi bile hatırlayamama, okuduğunu anlamama, yanlış okuma, basit işlem hataları yapma ve soruların yerine sınav sonucunu düşünme olarak karşımıza çıkar. Evet, sınav kaygısı aslında birçok nedenden dolayı oluşabiliyor. Bunlara baktığımızda çevremizden kaynaklı olabilir, verimli çalışmamak, zamanı verimli kullanmamak, sınavla ilgili yanlış düşünceler oluşturmak, başarı algımız, yüksek hedef bizlerde sınav kaygısının nedenleri olarak karşımıza çıkıyor. Peki verimli çalışmadığımızda nasıl bir kaygı olur? Sınavla ilgili kendimize güvenmez ve iyi öğrenemeyiz. Yine öğretti, öğrendiğimiz bilgileri çabuk unutabiliriz. Sınav hakkındaki olumsuz düşüncelerimize baktığımızda e, soruların zor olacağı, aile, öğretmen ve arkadaşlara rezil olacağımız düşüncesi, yine ailemizin hayal kırıklığına uğrayacağı düşüncesi, sınavın hayatımızı değiştireceği düşüncesi ve sınavın kötü geçeceğine inanma olarak karşımıza çıkabilir. Yine sınav kaygısının bir başka nedeni ise yüksek hedef belirleme de olarak karşımızda bulunur. Hedefinize ulaşmanız uzun zaman alabilir. Hedefinize ulaşmak çok zor veya imkansız olabilir. Hedefinize ulaşamayacağınıza inanmanız olarak karşımızda bulunur. Peki ne yapmamız lazım? Sınav kaygısı yaşadığımız zaman neler yapabiliriz? Öncelikle yapmamız gereken düşüncelerimizi değiştirmek. Tabii ki farklı düşünceler karşımıza çıkıyor. Mesela sınavda başarısız olacağım düşüncesi belki de sizlerde de mevcut olabilir. Bunun yerine düşüncemizi sınavda elimden gelenin en iyisini yapacağım şeklinde değiştirebiliriz. Yine sınav zor olacak. Bunun yerine sınavın zor ya da kolay olacağını bilemem.
Annem babam üzülür ve hayal kırıklığı yaşar düşüncesinin yerine annem babam benim çalıştığımı biliyorlar, biraz üzülebilirler ama bu çok büyük bir sorun olmayacaktır olarak düşüncemizi değiştirebiliriz. Yine iyi bir liseye gidemeyeceğim düşüncemiz varsa bunun yerine ben çalıştığım sürece her lisede başarılı olabilirim diyebiliriz. Yine sınavda heyecanlanacağım, dikkatsizlikten hata yapacağım yerine heyecanımı kontrol edebilirim ve dikkatli olabilirim. Sınav geleceğimi belirleyecek. Sınav önemli fakat geleceğimi belirleme, belirleyemeyecek düşüncesi bizde hakim olursa birçok şeyi aslında başarmış oluruz. Yine rehavetten kurtulmak için neler yapmalıyız? Uzun süre ders çalışmanın vereceği rahatsızlık ve isteksizlikten kurtulmak için yine hareket edip ara sıra yürüyüşler yapabilirsiniz. Ders çalışmanızı engellemeyecek ve fiziksel yorgunluk yaratmayacak sosyal faaliyetlerde bulunabilirsiniz. Yine e, hedefinize yaklaştıysanız ondan uzaklaşmamak için konu tekrarları yapıp bol bol test çözebilirsiniz. Hedefinizle şu an bulunduğunuz durum arasında eğer çok büyük farklılık varsa kendinizi ve çalışma sisteminizi gözden geçirip yeni bir çalışma sistemi oluşturabilirsiniz. Evet, sınavdan önce bazı yapacağımız şeyler bizim sınav kaygımızı azaltabilir. E, sınava öncelikle iyi hazırlanmak, çalışmayı son güne bırakmamak, e, iyi bir uyku çok önemli. Sınava karnınız aç girmemeniz ve sınav öncesinde yağlı ve baharatlı yiyeceklerden uzak durmak, sınavdan önce olumlu düşünmek ve gevşeme egzersizleri yapmak bizi rahatlatacaktır. Yine sınav anında da bazı taktiklerle kaygımızı azaltabiliriz. Öncelikle bildiğimiz sorulardan başlamak, yapamadığınız sorularda çok zaman kaybetmemek, onları atlamak, yapamayacağınız zor soruların da olacağını unutmamak. Yine sınavda yorulduğunuzda ve kaygınız artarsa kısa bir mola verip derin nefes almak bizi kaygıdan uzaklaştırabilir. Yine zamanı iyi kullanmak için dikkat etmemiz gereken bazı hususlar vardır. Önemli olan zaman yetmez diye düşünmeyin. E, zamanın yetip yetme, yetmeyeceği soruların cevaplarını bilip bilmemeye, çabuk ya da geç bulmaya bağlıdır. Burada sık sık saate bakmayın. Bölümlere geçişte saatinizi kontrol edin.
Yine ilk sorulu, soruları okuduğunuz zaman e, e, dikkatli bir okusanız, dikkatlice okusanız bile anlayamayabilirsiniz. Sınava başladığınızda heyecan mutlaka olacaktır. Yine ben de üniversite sınavına girdiğim zaman ilk beş soruda çok heyecanlanmıştım. Ama daha öncesinde sizler gibi böyle hocalarımız bize de bilgi vermişti. İlk soruları okum, okuyup da anlayamayacağımızı kaygıdan dolayı. Fakat belli bir süre sonra bunun geçeceğini, buna inanmamız gerektiğini söylemişlerdi. Ben de ilk beş soruyu yapamadım fakat sonrasında altıncı sorudan sonra e, yapmaya başladım. Yine siz de böyle olduğu zaman heyecanlandığınızda kalem, e, kalemi ve kağıdı bırakıp gözlerinizi kapayıp derin bir nefes alıp başaracağınıza dair kendinizi telkin edebilirsiniz. Yine soruların zorluk derecesi var ölçme değerlendirme sistemine göre. yüzde on çok kolay olur ama bir o kadar da yüzde onu zor olur. yüzde yirmisi zor ve yüzde yirmisi kolay, yüzde kırkı da normal olarak karşımıza çıkar. Buna göre tüm soruları yapamamamız, e, cevaplayamamamız e, çok doğaldır. Normal ve kolay, çok kolay soruları, yani bu derecedeki soruları yaptığınızda tüm soruların aslında yüzde yetmişini başardınız demektir. Biraz daha çalışmayla yüzde onluk çok zor olan kısmını da başarabileceğinize inanabilirsiniz. Yine sorularla inatlaşmayın. Çözemediğiniz sorularda moralinizi bozmayın. Hemen diğer bir soruya geçin. Çünkü zor soruyu değil, çok soruyu yapan kazanacaktır bu sınavda. Ee, esas olanın bildiklerinizi yapmak ve yakalamak olduğunu bilin. Ee, bir iki tekrarla anlayamayacağınız, cevabını bulamadığınız soruları bırakıp sonraki soruya geçin. E, ilk planda yapamadığınız soruların yanına bazı şekiller koyarak atlayabilirsiniz. Ben burada ünlem işaretini aldım. E, siz daha farklı şekillerle kendinizi e, sistematik bir e, çizim yapabilirsiniz. E, bir tane ünlem mesela koyduğunuz soru, konuyu biliyorum, çözebilirim. E, iki ünlem koyduğunuzda zamanımı alır, herhalde çözebilirim. E, üç tane ünlemde zor soru herhalde çözemem deyip e, bunu yaptığınızda sınavın sonunda artan vaktinizde önem derecesine göre belirlediğiniz soruları e, çözmeye başlayabilirsiniz. Ee, yanlış cevaplardan, e, cevaplar doğrulardan götüreceği için bilmediğiniz soruların cevaplarını işaretlemeyin, boş bırakın. E, sınav sırasında yine dikkatiniz dağılabilir. Bu anlarda soruyu tekrar okumak yerine kalemi bir süreliğine bırakıp on on beş saniye dinlenip derin nefes alma egzersizi ya da gözlerinizi kapama gibi e, kendinizi rahatlatacak davranışlarda bulunabilirsiniz.
Yine yorulduğunuz zaman e, ses çıkarmadan bedensel egzersizler yapabilirsiniz. Kollarınızı, başınızı ve ayaklarınızı hareket ettirebilirsiniz. E, bir bölümden diğer bölüme geçtiğinizde de yine zihninizi dinlendirin. E, gözlerinizi kapayın, derin bir nefes alın. Bitirdiğiniz testin çok iyi geçtiğini, çözeceğiniz testten de başarılı olacağınızı kendinize telkin edin. Evet, motivasyonla ilgili bir hikayemiz var. Ee, Sağır Kaplumbağa isminde. E, zamanın birinde kaplumbağalar arasında yarış yapılması kararı verilmiş. E, tepeye ilk varan kaplumbağa yarışı kazanacakmış. Seyircilerden hiçbiri arkadaşlarının tepeye tırmanabileceklerine inanmıyormuş. Yarışmaya katılan kaplumbağalar tepeye ulaşamayınca teker teker yarışı bırakmaya başlamışlar. E, işlerinden sadece bir tanesi inatla ve yılmaz bir gayretle tepeye tırmanmaya çalışıyormuş. Seyircilerin sesleri yükselmeye başlamış. Giderek bağıranların sesleri yarış alanında yankılanır olmuş. Zavallılar hiçbir zaman başaramayacaklar. Sonunda bir tanesi hariç diğer kaplumbağaların tümü, tümü ümitlerini, gayretlerini yitirmiş ve yarışı terk etmişler. Ama yarışta yapayalnız kalan son kaplumbağa büyük bir gayret ve mücadele ederek tepeye çıkmayı başarmış. Diğer yarışmacılar ve seyirciler hayret içinde bu işi nasıl başardığını öğrenmek istemişler. Bir kaplumbağa ona yaklaşmış ve sormuş, e, bu işi nasıl başardın diye. O anda farkına varmışlar ki tepeye çıkan kaplumbağa sağırmış. E, olumsuz düşünen insanları duymayın. Onlar kalbinizdeki ümitleri çalabilirler. Unutmayın, önemli olan sizsiniz. E, aileniz ve bizim için çok değerlisiniz. E, benim anlatacaklarım bu kadar. Sormak istediğiniz, merak ettiğiniz bir şey varsa cevaplayabilirim. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Evet hocam. Varsa sorular alabiliriz.
Evet çocuklar, sorumuz varsa hocamıza yönlendirelim. Evet, Yiğit Kadir diye bir arkadaşımız var. Ona hemen söz veriyoruz. Mikrofonunu aç ve konuş Yiğit Kadir.
Hocam merhaba.
Merhabalar.
E, hocam bazen bana şey oluyor mesela, bazen Türkçe derslerinde çok uzun sorular oluyor. E, zamanımı kaybetmemek için ben hani o soruyu diyorum atlayayım. Hani çok zamanımı kaybeder. Zor geliyor çok uzun gördüğümde soruyu. Onları ben yapmadan direkt atlıyorum bazen bazı sınavlarda.
Şimdi şöyle bir şey Kadir, e, deminden de söyledik ya, düşünce tarzımızı değiştirmek e, aslında bizi birçok şeyden kurtaracak. Zor soru diye değil de uzun soruları aslında cevabının içinde olan sorular, yani cevabı içinde saklayan, okuduğumuzda aslında cevabını içinde kolayca bulabileceğimiz sorular olarak değerlendirirsek bence e, bu düşünce tarzıyla daha e, güzel bir yol alabiliriz. Çünkü biliyorsunuz ki L G S'de artık okuduğunu anlamaya yönelik biraz daha uzun tarzda olan sorular çıkıyor. E, bu matematikte de böyle, fen bilgisinde de böyle. Dediğim gibi düşünce tarzını yavaş yavaş e, değiştirmeye başlayarak, kendini o şekilde ikna etmeye çalışarak bu e, düşünce tarzını değiştirdiğinde e, eminim ki en uzun soruyu bile yapıp geçeceksin.
Tamam hocam. Sağ olun, teşekkürler.
Rica ederim.
Evet, Eda Nur, e, mikrofonunu açıp konuşabilirsin.
Evet, Eda Nur.
Hocam benim e, şey sorum var. Bu sınav anında hani bir yerden bir veya farklı bir ses olsun, nefes e, sesleri olsun. O benim herhangi bir yerde dikkatimi dağıtabiliyor.
Şimdi bunu e, engellemek için aslında önümüzde e, şu anda iki buçuk aya yakın bir zamanımız var. E, mesela evde gürültülü, mesela bir denemeyi ailemizin yanında onlar normal sosyal faaliyetlerini yürütürken çözebiliriz. Ya da deneme çözerken mesela camı açıp dışarının sesleri gelmesini e, sağlayabiliriz. Yani dışarıdan hiç ses gelmesin diye her yeri, kapıyı, pencereyi kapatıp deneme çözmek yerine son birkaç denemeyi ya da işte bu şekilde alışmak için e, yüksek sese, yani denemeyi yüksek sesli bir ortamda çözebiliriz. Ya da park, bahçeler, yavaş yavaş havalar güzelleşmeye başlıyor. Dışarıda açık ortamda insanlar konuşurken soruları o şekilde anlamaya çalışabiliriz. Yani bir denemeyi bu şekilde deneye deneye kendimizi yavaş yavaş bu yüksek sesle de soru çözmeye alıştırmamız için bence zamanımız yeterli. Bu taktikleri kullanabilirsin. Ve yine dediğim gibi düşünce çok önemli. Yani eğer diyorsun ki, dersen ki mesela işte bir ses çıkacak, benim dikkatim dağılacak. Evet, o ses çıkar. Yani mutlaka ses çıkar. E, biri sırayı çeker. İşte o anda birisi hapşurur, farklı bir şekilde farklı bir ses çıkarır. Yani o anda kalemin e, gürültüsünü bile duyarsın eğer bu şekilde düşünürsen. Ama dediğim gibi yüksek sesli ortamlarda deneme çözerseniz eğer e, yavaş yavaş sese de alışacağınıza inanıyorum.
Teşekkürler.
Rica ederim. Evet, başka sorusu olan var mı?
Evet Zeynep, mikrofonunu açıp konuşabilirsin.
Hocam merhabalar.
Merhaba.
Hocam yeni nesil matematik soruları bana zor geldiği için yapasım gelmiyor. Ne yapabilirim?
Şimdi aslında e, deminden de söylediğimiz gibi her şey düşüncede bitiyor. Şimdi evet, yeni nesil sorular e, zor dediğimiz zaman yapamayabiliyoruz. Ama e, deminden e, soruların zorluk derecesini size aktarmıştım. Mutlaka yüzde yetmişini çalışan bir öğrenci yapar. Yani yüzde on beş yirmilik kısmı belki de hani çok zor ve işte zor gibi görünen sorular olacaktır mutlaka. Yapamayacağın sorular da olabilir ama hani kendimizi buna alıştırıp da yapabilirim diyerek motive edersek, düşünme tarzımızı geliştirirsek, bir de matematikteki başarısızlık kaygımız konu eksikliğinden mi ya da gerçekten matematiğe karşı bakış açımızdan mı kaynaklanıyor? Sonuçta bildiğiniz, güzelce yapabildiğiniz konular mutlaka vardır. Bunlar üzerinde yoğunlaşabilirsin. Düşünce tarzını değiştirirsen ve her denemede yapabildiğin kolay sorular mutlaka olacaktır. Birer ikişer, birer ikişer matematik yapmaya başlarsan yaptığını gördükçe zaten e, bu sana da güven gelecektir. O konuda da e, kendine güven olduktan sonra da zaten başaracağına inanmış olacaksın. Tamamen bu şekilde e, çözeceğine inanıyorum.
Teşekkür ederim hocam.
Rica ederim.
Var mı arkadaşlar başka sorusu olan?
Evet, sorusu olan var mı?
Erdal Müdürüm, şu anda sorusu olan yok galiba. Beni duyuyor musunuz?
Evet.
Elif Nur Hocam çok teşekkür ederiz. Ee, bizce verimli bir program olduğunu düşünüyoruz.
Ben teşekkür ederim. Katılımlarından dolayı sevgili öğrencilerimize. Evet, sınavda başarılar diliyorum hepsine.
Ee, yayınımız zaten teşekkür ederiz. Yayınımız YouTube üzerinden olduğu için tekrar tekrar izleyebilirler. Ee, hepinize iyi akşamlar. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.
İyi akşamlar. Sağ olun, teşekkür ederim.